Gastroözofageal reflü hastalığı mide içeriğinin sık ve anormal biçimde yemek borusuna kaçmasıyla karakterize, gastroenteroloji hekimlik pratiğinde sıklıkla karşılaşılan bir hastalıktır. Hastanın daha çok göğüs arkasında yanma, ekşime, ağıza acı, ekşi su gelmesi gibi semptomlarla başvurması beklenmesine rağmen zaman zaman atipik semptomlar dediğimiz kronik öksürük, boğazda takılma, boğulma hissi gibi semptomların sorumlusu da gastroözofageal reflü hastalığı olabilir. Üst gastrointestinal sistem endoskopisi, reflü hastalığının değerlendirilmesinde kullanılan en yaygın ilk tanı testidir. Ancak hastaların yarısından fazlasında reflüyü düşündüren herhangi bir endoskopik bulguya rastlanamaz. Bugün için reflü hastalığının tanısında gold standart tanı yöntemi yemek borusunun yirmi dört saat pH değerini kaydeden impedans pH metre yöntemidir. Endoskopik bulgu saptayamadığımız reflü hastalarımızda impedans pH metre ile tanıyı kesinleştirmemiz mümkündür. Tanısı konan gastroözofageal reflü hastalığında tedavi seçenekleri arasında ise yaşam tarzı değişiklikleri, medikal tedaviler, endoskopik ve cerrahi yöntemler yer almaktadır. Son yıllarda özellikle seçilmiş hastalarda A R M S, A R M A, T I F, Gerdix gibi endoskopik tedavi yöntemleri ile yüz güldürücü sonuçlar elde edilmektedir. Mevcut tedaviler hasta özelinde seçilmeli, bireyselleştirilmelidir.